Arkadaşlar, bugün sizler birlikte yine Minecraft tek blok Minecraft ama tek blok videosu çekiyorum yine. Part iki sizlerle şu an. Part biri çekmiştik ve ağacımız da büyümüş. Şimdi part ikiyi çekiyorum arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Magic, ne yapıyorsun Magic? Bu arada arkadaşlar koyunumuzun ismine ne koyalım? Koyunumuzun ismini ne koyalım? Aa, bakalım. Ee, en çok hangi ismi beğenirsem onu koyacağım koyunumun ismini. Bu arada çimleri yiyor hep ya. Yeme çimleri ya o kadar da. Atlama bak. Umarım atlamaz. Zaten tek arkadaşım o şu an arkadaşlar. Hemen biraz daha şey kıralım. Blok kıralım. O da bugün de evimizi mi yapsak acaba? Evet arkadaşlar, bugün evimizi yapalım ya. Evet, bu arada ağacımız büyümüştü. Magic, biraz gittim seni. Özür dilerim. Biraz hemen düşebilirdim. Evet arkadaşlar, odunlarımızı kazıyoruz şimdi. Bu arada adayı büyütelim. İlk önce bir adayı büyütüp de bir şey yapsak. Sonra fidan çıkabilir. Ağacın şeyinden. Sonra onlar da aşağıya düşebilir. Odun. Şu an arkadaşlar evimizi yapalım ya bugün. Evimizi yapalım bugün, evet. Ama bayağı bir odun kazmamız gerekecek bunun için. Koyun fazla ot yeme, sonra şişmanlayacaksın. Sonra adaya sığmayacaksın. Düşeceksin. Şişik olunca da şimdi ben ite, itilebilirim ha. Beni itebilirsin. Şişik olursa. Neyse arkadaşlar, ben ne diyeyim ya. Lan hadi. En sonunda çıktı. Bayağı bir odun kazmamız gerekecek. Normal bir ev yapsak bizim için yeterli ya.
Arkadaşlar ben bayağı bir odun kazıp geliyorum. Ama e, abone olup like at, zil tuşuna basarsan beni çok mutlu edersin. Abone olup like atıp bir zil tuşuna basarsan beni çok mutlu edersin. Dur ben hemen biraz odun kazıp geliyorum arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar bayağı bir odun kazdım. Hatta bayağı bayağı odun kazdım. Şimdi arkadaşlar bu arada gece de oldu. Bir de ee, şey inek. İnek geldi bir de kazarken. Tavuk gelmişti ama öldürdüm. Böyle bayağı fazla hayvan olunca şey oluyor ya, sıkı şey yazak bayağı, neyse işte. Neyse arkadaşlar şimdi evimizi yapmaya başlayalım. Nasıl bir şey yapsam acaba? Hı. Şimdi küçük kafamı sokacak bir ev yapayım işte. Hemen şöyle odunları koyarak yapmaya başladım. Ev. Bu arada bayağı dikkatli olmalıyım. Dikkatli olmalıyım. Tamam. Basamağı çevirip de mi koysaydım? Neyse. Böyle evimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada ben evimi yaparken siz de abone olmayı, like atmayı, bir de zil tuşuna basmayı unutmayın. Bunları yaptıysan anında yeni videolarımdan haberdar olabilirsin. Hemen arkadaşlar yapıyorum ev. Küçük bir tane. Lan. Lan. Magic düşmüş. Ne yaptın inek ya? Neden sanki bahçe yapmazdım ki? Magic düştü ya yanlışlıkla. Yanlışlıkla yaptık değil mi? Yaptın değil mi? Ne arkadaşlar hani böyle Minecraft'taki e, mo rastgele ilerliyorlar ya. Hayvanlar. O yüzden rastgeleyken düşmüş olmalı. Neyse yeni hayvan çıkarırız ne de olsa. Şimdi arkadaşlar evimizi yapmaya devam ediyoruz. İnek ne ara geldin inek? Evet. Hanım. Evet. Çıkar mısın oradan inek? Ev yapıyorum şu an ineklik.
Olmazsa olmadı biraz daha mı büyütsem lan, bu çok küçük. Evet, biraz daha büyütelim arkadaşlar. Bayağı küçük yani bu. Bayağı riskli. Düşmemem lazım.
Yine sen
Bayağı bayağı riskli.
sanırım düşmemiş.
Oh, koydum. Heh, sonunda. Hemen arkadaşlar blokları koyarak evimizi yapıyoruz. Buraya bir blok fazlalık koydum. Neyse. Şimdi evimiz böyle küçücük olsa yine de başımızı sokacak bir ev yapıyoruz işte arkadaşlar. Bu arada yine dediğim gibi evimi yaparken sen de videoya like atmayı, abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutma. Yaparsan beni çok sevindirirsin. Şuraya şöyle. Bu kadar büyüklük yeter mi ya? Yeter ya. Olmazsa olmadı bir gün büyütürüz yani. İnekcik çekil oradan. Çok güzel bir ev yapıyoruz işte. Tahta baltayla hemen burayı kıralım. Biraz da akasya kullanalım ve ağaç büyümüş. Ağaç büyümüş. Ha bu şeydi ya, doğru. Ağaca geliyor ama. Nasıl yapacağız? Ağacı biraz kıralım acaba. Şöyle. Oldu bitti işte. Ağacı biraz kırarsak olur. Şimdi arkadaşlar ben bunu birazcık kırayım arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar bu kadar yeter mi bence? Kırdım ama fidan da çıktı. Neyse bu ağacı artık kıralım bence ya. Şöyle böyle durmasın. Bu arada oradaki ağacı dikmiştik. Onu başka bir yere dikelim. Kır şunu. Başka bir yere dikeceğiz. İnek inek. Düşeceksin şimdi. Dur. İnek inek dur. Şimdi hemen bunları bir kıralım arkadaşlar. Kırıyorum.
Neyse işte evimizi yapmaya devam edelim. Buraya ikili kapı koyacağız. İkili kapı güzel oluyor. Ha? Durun arkadaşlar bir dakika.